Herkese merhabalar. Hikayeci Kızın kanalına hoş geldiniz. İlk önce belirtmek isterim ki hikayelerin hepsi bana aittir. Hikayeler ve karakterler tamamen hayal ürünüdür. Bir de kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Şimdi ise hikayemize geçelim. 17 yaşındaydım onu gördüğümde. Ah ne güzel bakmıştı bana. Sıcaklığı hissetmiştim kalbimde. Yıllar geçse de bir an olsun soğuduğunu hissetmedim kalbimin. O zamanlar yoktu tabii böyle şeyler. Korkardım ben. Babamların kulağına bir şeyler gider. Sonra nasıl bakardım yüzlerine. Küçük dükkanı vardı onun. Her dükkana gittiğimde kalbim duracak gibi olurdu. Çaktırmazdım tabii. Onun da beni görünce eli ayağına dolanır, yerlere çarpardı. Bir gün yine dükkana girdiğimde konuşmuştu benimle. İsmimi sormuştu, Zehra demiştim. Ne güzel bir isim demişti. Tam bir sene böyle bakışmalar ve küçük diyaloglarla geçmişti. Sonra açılmıştı bana. İlk gün cevap vermemiştim. Ben de seviyordum onu. Onu gördükçe kalbimde çiçekler açardı hep. Sonralara söyledim sevdiğimi. Kavuşmamız için bir engel yoktu. Aileler konuştu, söz yüzükleri, nişan derken evlendik. Hayatımın adamını bulmuştum. Kaçırır mıydım hiç? Sevdiğimi hissettim hep. Bir keresinde oturup konuştuğumuzda söz okumaktan açılmıştı. Bana okumak isterdim dedi hep. Okuyamamıştı. Babasını ve annesini erken yaşta kaybettiği için kardeşine hem annelik hem babalık yapmıştı. Kardeşini okutmak istese de bir adamla kaçmış, evlenmişti. Bana hep içimde uhde kaldı dedi. Ben de ona liseden sonra abilerimin üniversiteye gitmeme izin vermediğini, aslında hep öğretmen olmak istediğimi dediğimde hadi seni okutalım demişti. Ben hayır ya, böyle olmaz, sıkıntılarımız var. Hem eve bak hem beni okut, sana kıyamam ben dedi. Dedim, bir birikimim var. Hayatımın kadının arzusunu yerine getirmeyip de kiminkini getireceğim demişti. Uzun uğraştan sonra razı getirmişti beni. Heyecanlıydım, hazırlandım. Sınavlara girecektim. Tabii akrabalar başlamıştı konuşmaya. Okumak da neymiş, evinin kadını olsana. Bazıları çocuk var mı diye sorardı hep. Ben üzülürdüm. Ama Reşat izin vermezdi ki motivasyonumun düşmesine. Ağzı olan herkes konuşur, boş versene derdi hep.
Ah nasıl da seviyordum onu. Bir insanda hiç mi kötülük olmaz diye düşünürdüm. Sınava girdim ama başarılı olamadım. Bir an bile olsa üzülmeme izin vermedi. Bu sene olmaz, gelecek sene olur, yeter ki üzülme dedi bana. 5 senelik evliydik. Doktora gittik çocuk için. Ama doktor çocuk sorununun bende olduğunu ve tedaviyle de olsa çocuk sahibi olma ihtimalinin az olduğunu söyledi bana. Yine eğmedi kendini ve beni teselli etti. Bu kadar mükemmel bir adama çocuk veremeyeceğim için her gün ağlıyordum. Dua ediyordum Allah'a. Bir keresinde boşanalım Reşat. Senin baba olmaya hakkın var. Benim yüzümden bundan mahrum kalma demiştim. Sus Zehra. Yanımda sen olmadıktan sonra 10 çocuğum olsa ne yazar? Sen olmadıktan sonra ben çocuk istemem. Benim çocuğum var zaten. Sen hem benim çocuğum, hem hayat arkadaşım, hem de dostumsun demişti. Bu sene sınava da girip beni gururlandıracaksın demişti. Anlamıştım o gün orada. Güzel sevmekle güzeli sevmek arasındaki farkı. Sınava girdim. Her zamanki gibi yanımdaydı. Kadın okumaz diyenlere inat hem de. Sınav sonuçları açıklandı. Bu sefer kazanmıştım. Edebiyat öğretmenliğini okuyacaktım. Nasıl mutlu olmuştum. Ama benden çok o mutlu olmuştu. Dayanamayıp ağlamıştı dağ gibi adam. Bu sene bir tatili hak ettin diyerek kendimizi ormanlara atmıştık. Bisiklet sürer, piknik yapar, beraber yıldızları seyrederdik. Hiçbir zaman çocuksuzluğumuzu hissettirmedik birbirimize. Tabii o sıralarda tedavi de oluyordum. Az ihtimal bile olsa onun için denemek istedim. Üniversiteyi dışarıdan bitirecektim. Kayıt işleri için gittik. %50 bursla okumaya başladım. Her yerde gururla benden konuşuldu. Her şey küçük öksürüklerle başladı. Çok ciddiye almadık ilk başlarda. Fakat 2 ay geçmesine rağmen öksürükler azalmak yerine artıyordu. Doktora gitmeye zorlasam da giderim deyip beni geçiştirdi. En son öksürükten bayıldığında götürdüm hastaneye. Doktor 4. dereceden akciğer kanseri teşhisini koydu. Dünyam başıma yıkılmıştı.
Kanserin en son noktası ve tedavisi sadece ömrünü uzatmak için yapılacaktı. Hayat arkadaşım, dostum, sırdaşım gözlerimin önünde eriyecek ve ben bir şey yapamayacaktım. Kendi tedavimi durdurdum. Tüm benliğimle kocama yöneldim. Madem ölecekti, mutlu ölecekti o zaman. İşe gitmesine izin vermedim. Zaten gidemezdi de. Her sabah dükkana gider, öğlenleri eve gelirdim. Yemeğini, ilacını verir, yine giderdim. Üniversiteyi de okuyordum tabii. Kocamın hayaliydi bu. Zaten son seneydi. Bir kere bile hasta olduğunu hissetmesine izin vermedim. Kemoterapiden kaşları ve saçları dökülmüştü. Ama benim gözümde hep o yakışıklı Reşat olarak kalmıştı. Kemoterapinin etkileri çok kötüydü. Sürekli kusar, bazen yemek bile yiyemezdi. Hafta sonları atlardık bir taksi, giderdik dağa, taşa, ormana. Piknik yapardık hep yaptığımız gibi. Mide bulantısı, kusma derken test yapmıştım. Hamilelik testlerim pozitif çıkmıştı. Tam 9 sene sonra ben anne, Reşat baba olacaktı. Ama Reşat'ın durumu geldi gözümün önüne. Reşat olmadıktan sonra çocuğumu doğurmak istediğime emin miydim bilmiyorum. Düşündüm bir anlık. Ya bu bebeğin doğumu Reşat'ın ölümüne sebep olacaksa diye. Reşat'a söylediğimde mutluluğunun haddi hesabı yoktu. Sanki bu haber Reşat'a iyi etki etmişti. Günden güne iyiye gidiyordu. Reşat'ın iyi olduğunu gördükçe ben de ısınıyordum artık bebeğime. Ama kanserin bizi aldattığı gerçeğini tamamen unutmuştum. Mezuniyetime hazırlanıyorduk. Tabii benim karnım da bayağı şişmiş. Sevdiğim adam yanımda. Artık öğretmen olacaktım. Üstelik anne olacaktım. Başka ne isteyebilirdim ki bu hayattan? Reşat'ı evde bırakıp mezuniyet elbisemi terziden almak için gitmiştim. Eve geldiğimde Reşat bayılmış, her taraf kan olmuştu. Çok korkmuştum. Bana değerli elimde, bir eli kalbimde. Gözlerimin içine bakarak bana bu hayatta değer biçilmez hisler yaşattın Zehra. Hayatımın kadını, çocuğumuzu güzel yetiştir ve binlerce gencin güzel yetişmesinde elinden gelen hiçbir şey esirgeme benim güzel öğretmenim. Seni çok seviyorum diyerek yummuştu gözlerini ebediyete. O ince tel de kopmuştu kalbimden. Bana hayat veren adam kollarımda ölmüştü. Nasıl acımıştı canım. Bir daha asla ama asla yaşamayacakmış gibi hissetmiştim.
Ama hayata bağlanmak zorundaydım. Çünkü ben Reşat'ı da yaşatmalıydım. Oğlumuzu doğurdum. İsmini Reşat koydum. Üniversiteden mezun olup sınavlara girerek ortaokulda edebiyat öğretmenliğini yapmaya başladım. Bugün tam 10 sene geçiyor. Ama elim hala yanan göğsümde. Acım hala taze. Şimdi oğluma ve ders dediğim yüzlerce çocuğa bakarak mutlu oluyorum. Hissediyorum, beni seyrediyor ve benimle gurur duyuyor. Siz de ruhunuzu seven insanları sevin. Sizi dinleyen, size saygı duyan, her koşulda yanınızda olan insanları. Güzel sevin arkadaşlar, güzeli değil. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.